Sevgili arkadaşlar, merhaba. Sanırım dilimizde sanal gerçeklik olarak da ifade edilen Virtual Reality terimini duymayan kalmamıştır. Hani şu Matrix filmlerinden de hatırlayacağımız gibi, acaba bizler gerçek olmayan simüle sanal bir dünyada mı yaşıyoruz? Bu soruyu ben her zaman kendime sordum ve eminim sizler de bu soruları kendinize defalarca sormuşsunuzdur. Bu soruları da beraberinde getiren sanal gerçeklik kavramı daha şimdiden oyun dünyasından eğitime kadar birçok alanda kendini göstermeye başladı bile. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ve de ilerisi için bizlere çok ilginç deneyimler sağlayacak gibi görünüyor. Eğer hazırsanız sanal gerçeklik konusuna ve düşündürdüklerine şöyle bir göz atalım. Aydınlık bir yaz sabahı içeri süzülen güneşin o tatlı ışıltısıyla kalktığımızı düşünelim. Perdeyi aralayıp dışarı baktığımızda masmavi gökyüzü ve rengarenk yeryüzü içimize geniş bir dünya şeklinde doğuverir. İsterseniz tecrübe ettiğimiz bu aydınlık dünyanın dışarıdan içimize doğru nasıl aktığını birlikte inceleyelim. Öncelikli olarak dış dünyaya ait görüntü bilgileri ışık fotonlarına kodlanmış bir şekilde göz bebeğimize ulaşır. Burada ışık gözün arka iç duvarına yani retinaya düşecek şekilde kırılır. Retina üzerinde oluşan bu optik bilgi burada sinir hücrelerimizde ilerleyebileceği şekle yani elektrik sinyallerine dönüşür. Bu sinyaller sinir kanalları boyunca ilerleyerek ışığa tamamen kapalı bir ortamda bulunan beynin görme ile ilgili kısmına ulaşır ve orayı uyarır. Ve işte tam o anda ilginç bir şey olur. İçimize pırıl pırıl geniş bir alem doğuverir. Yani beyne hiç ışık girmediği halde ruhumuz ışığa kavuşmuştur. Fiziksel olarak izini sürebildiğimiz ve bilimsel olarak izah edebildiğimiz kısım burasıdır. Ki çoğunluğu yağdan oluşan beyne kadar olan kısım da budur. Yolun bittiği bu yerin karşısında ise geniş, aydın ve rengarenk bir dünya durmaktadır. İçimize yansıyan bu dünya, yani işitme, koklama, hissetme, şefkat, korku, sevgi gibi birçok insani tecrübelerin tümünü içine alan iç boyutumuz aslında bizim ruh dünyamızdır. Görme duygusunda izah ettiğimiz gibi tüm bu his ve duyguların her biri beyne ulaşan sinyallerin beyni uyarması ve sonra öbür tarafta bu uyarıların ruhumuzda karşılık bulmasıyla ortaya çıkar. Aynı zamanda bu tecrübelerin her biri subjektif yani kişiye özeldir. Kimse kimsenin ruhuyla hissetmez. Qualia olarak da bilinen bu kavram her canlının dış dünyadan aldığı aynı sinyaller kendisinde aynı etkiyi mi gösterir sorusunu sorar. Yani senin gördüğün kırmızı ile benim gördüğüm kırmızı aynı mıdır sorusu. VR makinelerine gelince, örneğin bir çiçeği dalından koparıp kokladığımızı düşünelim.
Bu sırada yaşadığımız tüm görsel, kokusal ve dokunsal tecrübelere sebep olan elektrik sinyalleri dış dünyadan değil de bir makineden üretilip beyne gönderilse, insan aynı şeyleri gerçekte yaşamadan sanal olarak hissedip yaşayacaktır. Sanal gerçeklik makineleri, yani bu VR'lar, temel prensip olarak bu mantık üzere çalışır. Şimdilerde sanal gerçeklik gözlükleri şeklinde piyasada satılan bu aletler ileride daha kompleks makinelere dönüşecek gibidir. Mesela fiziksel olarak bir makineye bağlı otururken güzel bir mekanda tatil yapıyor olmamız mümkün olacak gibidir. Tabii ki bunun için böyle bir tatilin görme, işitme, koklama, dokunma gibi tüm kodlarının toplanması ve bunların beyne elektrik kabloları ile ulaştırılması gerekir. Her ne kadar bunun bir demo olarak tasarlanması mümkün gibi gözükse ve hatta filmlerde bu konu çokça işlense de karşılıklı etki ve tepkilerle değişen bir sisteme dönüşmesi ise oldukça zor görünüyor. Çünkü insanın tercihleri ve dış dünyanın buna uygun değişmesi çok kompleks bir programlamayı gerektirir. Ve aynı zamanda geniş bir veri tabanının insanın tercihlerine göre hazır bir şekilde bekletilmesini gerektirir. Örneğin çevresine veya kendisine tercihleriyle etki eden bir insanın bunun zincirleme sonuçlarını görebilmesi dinamik değişen geniş bir yazılımı ve takibini gerektirir. Bir de birden çok katılımcının dahil olduğu bir programı hayal ettiğimizde ise tüm bu akıllı katılımcılardan çok daha akıllı, ultra yüksek seviyede bir yapay zekaya ve data zenginliğine gerek duyulur ki sistem çökmesin ve devam edebilsin. Değerli arkadaşlar, burada durup şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Biliyorum birçoğunuzun da aklına muhtemelen buna benzer sorular geliyordur şimdi. Eğer içinde yaşadığımız dünyayı bir VR makinesine benzetirsek, sayısız katılımcıya ev sahipliği yapan dünyanın çok kısa süreliğine bile düzgün çalışması inanılmaz bir akıl, bilgi ve kontrolü gerektirmez mi? Şimdi isterseniz bilim dünyasında the hard problem olarak da bilinen soruya geçelim. Tatlı bir yavru köpeğin görüntüsü gözümüzden beynimize aktarıldığında içimizde neden şefkat duygusu oluşur? Fiziksel sinyaller nasıl oluyor da içimizde hissettiğimiz soyut duygulara dönüşüyor? Değerli dostlar, bu arada sizi şu konuda uyarmam gerekir. Fiziksel ve ruhsal iki boyutun birbiriyle uyumlu bir şekilde paralel olarak çalışması, bu iki boyutun aynı şeymiş gibi zannedilmesi yanılgısını meydana getirebiliyor. Örneğin adrenalin hormonu insanda korkuya neden olurken sebep ve sonucun birlikte meydana gelmesi sanki birbirleriyle bağlantılıymış gibi bir yanılgı oluşturur. Oysa kimyasal bir hormonla yaşanan korku duygusu arasında bilim dünyasında da explanatory gap olarak bilinen derin bir uçurum vardır.
Burada açıklanması zor olan konu iki taraf arasındaki paralel etkileşim değildir. Örneğin psikoloji veya psikiyatri bilimi insan duygu ve hisleri üzerinde çalışma yaparak bu etkileşimi açıklar. Bu çalışmalar genelde dış tecrübelerin içte meydana getirdiği etkilerdir. Bu iki dünya arasındaki boşluğa pencere diyebiliriz. Eğer hazırsanız biraz da evreni sizinle birlikte işte bu pencereden izleyelim. Birçoğumuzun belgesellerden de izlediğimiz veya bizzat şahit olduğumuz bir manzarayı hayallerinizde canlandırmak istiyorum. Haftalardır kuluçkasının üzerinde oturmuş aç bir kuşu düşünelim. Yumurtadan çıkan yavrusunun çığlıklarını duyunca kendisini değil, yavrusunu doyurmak için yiyecek bulma amacıyla yuvasını terk eder. Dönüşte yuvasına saldıran bir canlıyı görünce yavrusunu korumak için kendisini tehlikeye atar ve kendisi açken yavrusunu besler. Şimdi bu kuşu bir şefkat abidesine dönüştüren ve ruhunda bu ışığı yakan nedir? Bilim adamları bu duyguyu oksitosin gibi bir hormonun kuşun beynini uyarmasıyla izah ediyorlar. Beyne ulaşan bu sinyal canlının ruhunda merhamet gibi bir güzelliğin oluşmasında sadece bir düğme vazifesi görür. Elektrik düğmesine dokunmakla odanın aydınlanması gibi bir hormonun dokunmasıyla kuşun minicik kalbinde merhamet güneşi doğar. Bakışımızı biraz daha genişlettiğimizde aynı duygunun aslan, insan gibi birbirinden çok farklı birçok canlı türlerinde de olduğunu görürüz. Hatta biraz daha geniş baktığımızda evrenin ve içindeki canlıların bu duyguyla tasarlandığını gözlemleriz. Aslında bu biraz da tüm evreni kuşatan merhamet gerçeğinin sayısız canlı üzerinde sanal olarak yansımasıdır. Değerli dostlar, evet, seyahatimizi şu şekilde noktalamak istiyorum. Merhamet, şefkat, aşk, bilgi gibi birçok gerçeğin görüntülerini barındıran evren, tüm bu gerçekleri üzerinde taşıyan insan için izlemesi inanılmaz keyifli bir sahnedir. Tabii ki seyretmesini ve zevk almasını bilenler için. Arkadaşlar, lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Eğer Patreonumuz olmak ve bize destek vermek isterseniz yorumlar kısmındaki linki ya da YouTube ana sayfamızdaki Patreon butonuna tıklayabilirsiniz. Sevgiyle kalın değerli arkadaşlar.